Kanka çok güzel. Ben ormanda yürüyorum. Aley! O ağaçlar çok güzel. Börtü böcekler çok güzel. Aley tırtıla bak kanka, çok güzel eğleniyorum. Sen de gelsene.
Bravo canım, bravo. Allah içine sindirsin. Acaba ne zaman ineceksin oradan?
Kanka biraz önceki o şeyi bir daha yapsana. Çok eğlenceliydi. Hani yapıyorsun ya. O ne diye.
Of Gaffur ama çocuk gibisin.
Sen beni kırıyor musun?
Peki. O zaman geliyorum.
Of.
Bilgisayar hareketleriyle geliyorum. Hazır mısın?
Ben hazırım, başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Oley!
Gaffur Aksoy. Uzun süredir peşindeydik. Mossad, C I A, F B I, bir tane daha yer. Hepsi peşindeydi. Kaçma, senin peşindeyiz şu anda.
Oy ben kaçayım, tabanları yaylayayım.
İyice yayla yoksa seni yakalayacağım. Kaçma dedim sana. Aa, adam koşuyor koşuyor hep yerinde duruyor.
Oley! Ben de kaçıyorum adamdan, kaçıyorum adamdan.
Kaçma dedim sana. Şimdi ensene doğru yaklaşıyor elim. Zurtu. Ah, yakaladım seni işte.
Oley! Çok komik kanka, çok komik. Hadi şimdi sen gel, sen çık buraya, ben seni yakalayayım.
Of Gaffur ama yani senin beyin hücrelerinle benim beyin hücre... Bir de bozacaksın ama aleti. İn şöyle. Stopa bas. Stopa. Daha yeni aldım bunu. İn. Aleti bozacaksın ama Gaffur burada ya. Senin beyin hücrelerinle benim beyin hücrelerim iyi anlaşamıyor. Çünkü ben Avrupalıyım, sen biraz Alaturkasın. Of!